Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Yavuzer. Kıbrıs hakkında bilmeniz gereken hiçbir yerde bulamayacağınız özellik. 1. Arkadaşlar Kıbrıs'ta bütün dini ve milli bayramlarda resmi tatil ilan ediliyor. Yani Türkiye'deki gibi sadece milli bayramlarda tatil değil, bütün kandillerde, dini bayramlarda da Kıbrıs'ta yeni dünya.
Ne erik o?
Erik mi? Ben böyle sarı erik görmedim canım. Kayısı olmasın. <laughs>
Aşkım sessiz olun.
O ne kayısısı? Kayısı mı bu? Bir şey değil mi? Bal bal. Ya mama kimsenin bilmediği özellikler diyorum.
Bence çoğu insan bilmez.
Trafiğin Kıbrıs'ta soldan aktığını mı?
Evet.
Bilmeyen arkadaşlar yazabilir mi? Kıbrıs'ta trafik nereden akıyor? Yorumlara yazalım. Soldan akanlar, sağdan akanlar. <laughs> Ay kayısı oldu. <laughs> 3. Kıbrıs'ta prizler İngiltere sömürgesi olduğu için bir dönem. Sömürge miydi? Evet. İngiltere sömürgesi olduğu için prizler İngiliz prizleriyle aynı. Yani şu şekilde. İnşallah çekiyordur.
<laughs>
4. Kıbrıs'ta berberler ve kuaförler bay bayan fark etmiyor. Perşembe günleri kapalı. İnanılmaz yani. Kendilerine tatil ilan etmişler ve perşembe günleri kapalılar. Aynı şekilde cumartesi günleri açıklar ama pazar günleri de 1'e kadar açıklar. Burada Kıbrıs'ta böyle bir tuhaflık var. Hiç alışamadım mesela buna. Perşembe günü arıyorum berber abi diyorum geleyim mi falan. Oğlum bugün perşembe diyor, kapalıyız diyor. 5 numara. Kıbrıs'ta asgari ücret Türkiye'den farklı. Kıbrıs'ta brüt asgari ücret 7000 TL, net 6090 TL. Türkiye'de ise asgari ücret net olarak 4000 TL ya da 4200 TL. Asgari ücret tam olarak kaç unuttum şimdi, yazın. Ne olduğunu ama farklı şeyi de yazın be.
Tamam.
Her masaya yazın be.
Vallahi var ya, evet yani.
<laughs> 6 numara. Kıbrıs'ta sokak çöpleri haftada 2 gün toplanıyor. Sadece pazartesi ve perşembe günleri toplanıyor. Öbür günler belediye çöp toplamıyor.
7 numara. Kıbrıs'ta devlet daireleri dahil, yani bütün memurlar dahil ek mesai ücretleri. Mesela nasıl normal maaşın haricinde ek ödemeler, ek mesai ücretleri tam 6 ayda bir yatıyor. Evet. Yani 6 ay önce nöbet tuttuysanız, ek göreve çağrıldıysanız, polisler için de geçerli. 6 ay sonra o ödemeniz size yapılıyor. Yani burada bir sıkıntı var. Neden olabilir sizce? Ekonomi. Ekonomi kötü. 8 numara. Arkadaşlar Kıbrıslılar Haziran olmadan denize giremezler. Hatta bazı Kıbrıslılar sadece Ağustos'ta denize girerler. Çünkü üşürler. <laughs> Evet. 10 ve son numara. Kıbrıs'ta ehliyetler sürekli yenilenmek zorunda. Bu yerel halk için de aynı şekilde geçerli. İsterseniz 1, isterseniz 2, isterseniz 3 senelik olarak yeniletebilirsiniz. Bunun ücretleri farklı farklı. Yani Kıbrıs'ı da olsanız, ehliyetiniz olsa bile ehliyetinizi yeniletmek durumundasınız. Eğer yeniletmezseniz ceza ödersiniz. Evet, videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. 10 tane Kıbrıs'la ilgili hiç bilinmeyen bilgileri paylaştık. Aşağıdan beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. <laughs> Şuradan da Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bay bay.